Evet sevgili dostlarımız, Murat Belli Emlak takipçilerimiz, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Balıkesir ili Gönen ilçesi Keçeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlerle beraber on beş bin beş yüz metrekare yani on beş buçuk dönüm bir tarlayı gezmeye geldik. Bakın e, tarlamızın hemen resmi yolu şu anda mevcut. Bakın biz aracımızla yanına kadar gidebiliyoruz. Bunlar resmi yoldur. Sulama sistemimiz bakın şu şekilde pompajla, şu şekilde pompaj sisteminden geliyor. Ve abimiz harika bir sistem yapmış sevgili dostlarımız. E, buranın tamamı e, sevgili dostlarımız on beş bin beş yüz cevizlik bahçesi diye geçiyor. Cevizlik var, ya, e, içinde dört yüz seksen tane ceviz var. Ve e, cevizlerin yaşı şu anda bir yaşında. Bakın ben size e, ilk daha bir yaşında olmasına rağmen şu anda ce-, direkt cevizlerden çekime başlayacağım. Bakın biz aracımızla şu anda tarlamızın yanına kadar geldik ve tarlamız şu anda bizim sağ tarafımızda kalıyor. Şöyle bakın. Ağaçlarımız yani ceviz ağaçlarımız şu anda şu anda bir yaşında olmasına rağmen hemen hemen benim boyumda. Yani bir yetmiş, bir yetmiş beş gibi. Bakın. Abimiz içine kavununu, karpuzunu, mısırını, domatesini bakın. Bakın. Görüyorsunuz şu anda. Şu şekilde cevizi gösteriyorum. Harika bir toprak yapısı var. Yani tamamen toprak yapısı analizi cevize uygun. Ben e, şimdi direkt bahçenin içine gireceğim. Şu şekilde. Bakın abimiz fasulyesini, karpuzunu, kavununu, her şeyini ekmiş. Ve çok harika bir toprak. Çok bereketli bir toprak. Görüyorsunuz. Bakın. Karpuzu, kavunu, mısırı, fasulyesi, barbunyası. Abi bayağı bir emek vermiş buraya. Bakar mısınız sevgili dostlarımız? Karpuzun güzelliğine, tamamen organik. Ben şimdi size ilk önce bahçeyi göstereceğim. İçinde neler var, neler yok. Bakın şurada çok güzel abi çiçekler ekmiş. Görüyorsunuz. Aynı zamanda barbunya ekmiş. Bakın. Yerimiz on beş bin beş yüz metrekare. Sevgili dostlarımız. Harika bir tarla. Gönen'e yakın. Yaklaşık beş buçuk altı kilometre civarında. Bakın patlıcanı. Şöyle biberi.
Bakar mısınız sevgili dostlarımız? Domatesi. Harika, keyifli bir tarla. Abimiz sulama sistemine de şöyle bir şey yapmış. Evet. Bak. Yani e, bir yaşında olmasına rağmen sevgili dostlarımız şu anda ceviz yaklaşık bir yetmiş beş bir seksen. Çünkü benim boyum.
Sen de ben hepsini çekeceğim.
Evet. Bakar mısınız? Evet. Bak. Şu anda benim boyum bir yetmiş beş. Bir yaşında olmasına rağmen bayağı olmuş. Zaten bakımı da çok iyi yapılmış cevizlerimizin. Biz şu anda şöyle bir çekim yapmak istedik sizlere. Yani cevizlik gerçekten güzel. Bakıma falan ihtiyacı yok şu anda. Zaten abimiz yeteri kadar bakmış ki e, ekimi de harika. Bakın sevgili dostlarım, şu anda ben size sulama sistemini de gösteriyorum. Az önce pompaj kısmından alınan e, hat direkt bu şekilde yapılmış. Bakın evet, yer altından geçiyor bütün e, borular yardımıyla.
Ağaca giden her şey yer altından geçiyor.
Evet. Evet Adil abi. Bakın görmüş olduğunuz her ağacın dibinde direkt buradan geliyor. Bu sistemden geliyor. Evet. Bakın görüyorsunuz. Bakın. Şu şekilde bakın. Her cevizin dibinde bunlar var sevgili dostlarımız. Damlama sistemi yapılmış buraya.
Yer altından yapılmış.
Evet. Yer altından. Evet. Hemen bakın şu e, ağaçların olduğu yerde dere var aynı zamanda. Yaz kış suyu olan bir deremiz mevcut. Sınırları da ben sizlere şimdi e, şu şekilde göstereceğim. Yerimiz e, dediğim gibi on beş bin beş yüz metrekare. Bakın evet, e, içinde dediğim gibi abi ufak tefek yine belli bir yerini yaklaşık bir, bir buçuk dönümünü falan kullanmış. E, hani domatesini biberini ekmiş. Ama tarlanın tamamı cevizlik sevgili dostlarımız. Tarlanın tamamı cevizlik. Bir yaşında e, ve dört yüz seksen tane e, ceviz var içinde. Bakın yani dediğim gibi abi her tarafı böyle bir kavununu, karpuzunu, her şeyini ekmiş. Ben şimdi size belli bir yere kadar gideceğim. Çünkü yerimiz bayağı büyük. Bakar mısınız sevgili dostlarımız kabağa? Bakın. Evet. Evet, çok keyifli bir cevizlik tarlası, ceviz tarlası. Evet, şu karşıda görmüş olduğunuz dediğim gibi e, ağaçların dibinde tekrardan bir su deremiz var. Ve şöyle tarlanın ben hemen hemen orta kısmındayım.
Şu sevgili dostlarımız yerimizde karşıda görmüş olduğunuz kavak ağaçlarına ve diğer şu görmüş olduğunuz çalılıklardan ve büyük ağaçlara kadar gidiyor yerimiz. Yani çok uygun bir yer. Projeye de uygun aynı zamanda. Ee, abinin dediğine göre zaten hemen yolun e, tarlanın giriş tarafında bir ev yeri de bırakmış. Yani buraya bir e, bu cevizlikleri, ceviz ağaçlarını e, kayıtlarını yaptırdığınız zaman e, tarlayı cevizlik olarak çeviriyorsunuz ve e, tapu niteliğini değiştirdikten sonra resmi olarak buraya evinizde yapabiliyorsunuz sevgili dostlarımız. Yani buranın da en büyük avantajı o. Evet, şu anda gerçekten çok keyifli bir çekim oluyor. Gerçekten abi çok güzel yapmış buraları. Bakar mısınız? Salçalık biberler. Harika bir yer yapmış abi. Tebrik ediyorum bu arada. Çok güzel bakmış. Toprak çok verimli bir toprak. Yani burayı aynı zamanda bir hobi bahçesi haline getirebilirsiniz. Bakın. Ee, şu karşıda görmüş olduğunuz sevgili dostlarımız köyde Tütüncü Mahallesi. Ee, Tütüncü'ye çok yakın sınır olarak fakat tapu e, Keçeler tapusu sevgili dostlarımız. Balıkesir ili Gönen ilçesi Keçeler Mahallesi tapusu burası. Dediğim gibi çok güzel bir tarla. Yan tarafında e, mısır tarlası var. Çok hakim noktada. Dediğim gibi zaten esintiyi şu anda görüyorsunuz. Bütün abi her şeyini, bütün sistemini kurmuş dediğim gibi ve e, dört yüz seksen tane ağacın sevgili dostlarımız e, sulama sistemi e, az önce size göstermiş olduğum vanalardan açılıp her birinin dibinde su. Yani ekstra bir su hattı falan çekmeyeceksiniz. Her bir ağacın damlama sistemi ayrı ayrı. Ve dört yüz seksen tane ağacın da dolayısıyla e, sulama sistemi hepsi dibinde. Siz sadece e, vanalardan hakim olacaksınız bu sisteme. Dediğim gibi harika bir tarla. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Dediğim gibi e, yolu, suyu, her şeyi mevcut. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Allah'a emanet olun efendim.